Allah canım.
Oha nerede kaldı o?
Kanka ben kurdum, buradan çıkabiliyor mu? Harbi çıkabiliyor.
Kur araya bir tane kur abi. Kur abi sıkışsın.
Buradan tren, buradan tren geçer.
Lan!
Çıktı mı bu? Bir tane daha buraya. Diğer taraf abi. <laughs> Buggy çekmeniz lazım.
Lan!
Lan!
Hemen çıkıyor dışarı.
Tamam. İki saniye geldi.
Kanka o bagiden kurtulamaz. <laughs>
Aman.
Çıkamaz herhalde. <laughs>
Ben çıkamaz diyor.
Yok nasıl çıkıyor ya?
Fazla kurmayın ha. Bitiyor buradan kalkıyor. Aa aradan gidiyor ya. <laughs>
Ah be.
Ah be kardeşim.
<laughs>
Gel. Gel gel.
Lan.
O bayı patlayacak ha.
Tamam o kaldı.